Evet arkadaşlar. Oo! <clears throat> Aldım arkadaşlar. Oo, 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 çok güzel geliyor. Günaydın arkadaşlar. Gene geldik bakalım. Buradan başlayacağım. Deniz çok çekmiş arkadaşlar. Bakın şöyle. İnanılmaz çekmiş. Çamur gibi zaten. Bunun olmasını bekliyordum. Belki plankton şu an çok daha iş yapabilir. Hem renginden dolayı hem de bilmiyorum, böyle çamur gibi daha bulanık suda sanki dün de ben bulanık yerde daha iyi aldım gibi balık. Berrak yerlerde çok fazla verim alamadım gibi, gibiydi. Bakalım gene plankton deneyeceğim. Zıpır deneyeceğim. Planktonla gibi de benim kamışım arkadaşlar aslında onlar için çok uygun da değil. Öyle olmamasına rağmen güzel çalıştırdık bakalım. İnşallah gene güzel şeyler başarabiliriz. Daha atarı daha düşük bir kamış lazım onlar için de. Yani en fazla beş falan altı falan olması lazım kamışların. Benimki zaten beş ile başlıyor biliyorsunuz. Daha çok zıpır attığım için. Bakalım göreceğiz. Bizi neler bekliyor. Görüşmek üzere. Rast gelsin. Hadi. Alamadı.
Aldım arkadaşlar. Oo, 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 çok güzel geliyor. Güzel geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz geliyor büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir tabaklık sargoz aldık. Bakın çok güzel boy. Planktonla çok güzel boy bir sargoz aldık. Şöyle göstereyim. Bakın büyüklüğü gayet güzel. Şöyle göstereyim. Devam edelim bakalım. Yağmur mu yağıyor? Aynen. Aldık arkadaşlar. Ah be. Alıyordum az kalsın ha. Vallahi alıyordum az kalsın. Yok mu Sargoz ya? Sargoz istiyorum ben. Aha. Ah kaya be. Çıkar mısın oradan kaya ya? Ha? Bak bu yağmurumsu bir şey oldu. Gitti. O daha düşer düşmez vuruyor. Aha, vuruyor arkadaşlar. Ah, aldım arkadaşlar. Aldım aldım aldım. Bir sargoz daha geliyor büyük ihtimalle. Ya da gargur ya da neyse artık. Melanur da olabilir. Bakalım neymiş. Sargoz almışız bakın. Şöyle bir orta boy sargozumuz var.
Hanfish Plankton uzaylı jelibonuyla aldık. Bakın şöyle bir sargoz. Salıyoruz tabii ki. Git bakalım. Ufak limitlerimizin altında. Şu iğneyi bir düzelteyim. Bak bak bak. Bu taraftan insan yaklaşınca tedirgin oldu. Şu tarafa geçeyim belki tarafa geçeyim. Gel. Bak bak bak. Bak. Dinozor ya, tam bir dinozor. Bak bak bak. Bak bak. Küçük dinozor ya. Jurassic Park'a hoş geldiniz. Nasıl koşuyor. Vallahi bir balığım olsa küçük. Getireceğim sana söz. Birazdan tutacağım. Bekle. Hadi gidelim gel. Aha aldım. Ah be, alamadım. Aha aldım, şimdi aldım. Aldım aldım. Bu istavrit herhalde. Bakalım ne, çünkü şey gibi gelmiyor. Melanur gibi gelmiyor. İstavrit bu. Bakalım. Evet arkadaşlar. Oo, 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 oo. <laughs> Eşek istavriti. Aha düştü. Ben düşürdüm vallahi. Düştü düştü. Neyse sıkıntı yok ya. Bunlara cig çok iyi olur aslında. Cige mi geçsem bilemedim şu an. Boylar çok iyi, çok iyi. Çok iyi de nereye gittiler? Dolaşıyorlar. Aha aldım. Aldım. İnşallah bu kaçmaz. Heh.
Nasıl yakalanmış? He? Bu sefer kaçmadın. Çok güzel almışım yalnız. Kaçırdım, daha büyüktü ama. Arkadaşlar hava çok sıcak. Onun için erken kaçtım. Sahilde insan kaynıyor zaten. Güneş olunca, pazarda olunca. Onun için erken kaçtım. Avı erken bitirdim bakalım. Darısı başka avlara.